Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, e, bugünkü kitap tavsiyem bize Allah ve Resulü yeter. Yine e, Resul Nebi farkını e, anlatmaya çalışan, izah etmeye çalışan güzel bir çalışma, kapsamlı, geniş bir çalışma, ayetlerle çalışılmış bir eser. Biliyorsunuz Resul Nebi farkı o kadar önemli ki bunu son birkaç aydır üzerinde sürekli durduğum konu bu. Ehli sünnet, Resul ve Nebi yazan yerlerin hepsini peygamber yazarak sizden müthiş bir gerçeği saklıyorlar. Tevrat Çiçek kardeşimizin yazarı Tevrat Çiçek, e, güzel bir çalışma tavsiye ediyorum. Ortak Akıl Yayınlarından çıkma. E, Ortak Akıl Yayınları ile Yüzleşme Yayın Evi kardeş yayın evidir. Bilginiz olsun. E, kitabı tavsiye ediyorum. E, zaten e, konu e, bizim videolarda ya da söyleşi ve sohbetlerimizde anlatmaya çalıştığımız konu Allah ve Resulü bize yeter dostlar. Biz Allah'a ve Resulüne tabiiz. Allah ve Resulü bize ne verdiyse biz ona tabiiz. Yani Kur'an'a. Kur'an harici herhangi bir hüküm koyucu kaynağı kabul etmiyoruz. Kitapta bunu destekleyen bir eserdir. Bilginiz olsun. Şimdi videomuza gelelim dostlar. Videomuzda konu e, mezhep çelişkilerinin ortaya çıkartılması. Bir Müslümanın mezhebi olmaz dostlar. Mezhepler farklı farklı dindir. Her bir mezhep kendi haramlarını ve helallerini koymuştur. Ve bu mezheplerin haramları ve helalleri birbirlerinin tabii ki tersidir. Birinin haram dediğine öteki helal der. Birinin farz dediğine öteki mekruh der. Bunların ne sünnetleri birbirini tutar, ne farzları birbirini tutar. Bunların hadisleri de farklıdır, sünnetleri de farklıdır. Ayetleri de farklıdır tabii ki. Ayetler de farklı bakarlar. Mesela bir mezhebe göre hükmü kalkmış bir ayet, başka bir mezhepte hükmü geçerlidir. Zaten şu anda mezhebi savunan insanlara sorduğumuz ilk soru şu. Adam diyorum ki ya mezhepsiz olmaz diyor. Diyorum senin mezhebin ne? Ben diyor Hanifiyim. Peki diyorum neden Hanifi oldun? Diyor ki babam Hanifiymiş. Ya kardeşim bak sen kendin söylüyorsun. Dört tane var, dördü de hak. Dördü de doğru diyorsun. Doğru mu? Doğru. E oku belki öteki daha güzel. Daha kolay, daha rahat. Senin belki aklına daha iyi uyuyor. Daha mantıklı geliyor belki sana. Yok. Biz Hanifiyiz. Aynen öyle. Biz. Biz Hanifiyiz. Ben sen hangi mezheptensin diyorum. Adam ben demiyor. Biz diyor. Biz Hanifiyiz diyor.
Şafi'nin Şafi olma sebebi babası Şafi, Hanifi'nin Hanifi olma sebebi babası Hanifi. Kan ile D N A'sından geçmiş bir inancı savunuyorlar. Ve bu savundukları mezheplerin çelişkilerini önlerine koyduğunuz zaman hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin suratına bakıyorlar. Ya kardeşim ikisi birden nasıl doğru olur? Allah için ya bir düşünün ya. İkisi birden nasıl doğru olur? Adam farzları farklı. Yani birisine göre işte abdestin farzı dört, birine göre altı, öteki yedi, diğeri on. Dört mezhep. dört, altı, yedi, on. Şimdi Cübbeli hocamız bakın ne diyor. Önce bir dinleyelim. Konu e, kadınların tek başına hacca ya da ümreye gitme meselesi. Bir kadın tek başına ümreye ya da hacca gidebilir mi? Konu bu.
Hanefi mezhebi olan kadın mahremsiz kadın grupla umre yapabilir mi hocam?
Bakın soru bile tek başına değil. Tek başına zaten adamlar tartışamıyorlar. Tartışmaya kapalı. Soru kadın grupla hacca ya da ümreye gidebilir mi? on beş yirmi kişilik, elli kişilik bir grup düşünün. Hepsi kadın. Hacca ya da ümreye gidebilir mi? Cevap,
Bir hanımefendi.
Yani Hanefi mezhebinde müsaade yok.
Müsaade.
bakın Hanefi mezhebinde müsaade yok. Yasak. Neden? E çünkü Mekke'deki, Medine'deki erkeklere güven yok. Güvenemiyoruz. Oradakilerin hepsi Müslüman. Biliyorsunuz Mekke'ye ve Medine'ye Müslüman olmayan giremez. Pasaportunda Müslüman yazması lazım. Böyle bir yasa var. Müslüman olmayanın giremediği memlekete kadınlarımız, annelerimiz, eşlerimiz, bacılarımız, kızlarımız hep beraber bir araya gelip gidemiyorlar. Buna özrü kabahatinden büyük derler. Peki tedbiri kime karşı alıyorsun? Öteki Müslümanlara karşı tedbir alıyorsun. İmam-ı Azam Ebu Hanife bunu bundan bin yıl önce söylemiş. bin iki yüz yıl önce söylemiş. bin iki yüz sene önce Mekke'deki, Medine'deki erkeklere güven ve itibar yok. Gidemez demiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte İstanbul'dan Mekke'ye kadar arada bir sürü memleket var. Hayır kardeşim. Bu hüküm Yemen'de de olsan, Mısır'da da olsan, Buhara'da da olsan ki onlar zaten o bölgedeler, Buhara bölgesindeler.
Kadın sınırda da olsa, mikat sınırının dışında da olsa, yani yüz kilometre, iki yüz kilometre, üç yüz kilometre de olsa bin kilometreye gerek yok. Kadın toplu halde Ümre'ye ve hacca gidemez kardeşim. Neye göre? Hanifi mezhebine göre. Hanifi mezhebi bunu niye söylüyor? Çünkü kadınlar tek başına giderse tehlike arz edebilir, sıkıntı olabilir. Allah korusun başlarına bir iş gelebilir. Peki bu kaygı ve endişe neyden kaynaklanıyor? Oradaki insanlardan. Oradaki insanların hepsinin hacca ve ümreye gelmiş Müslüman olduğunu düşünün. Mekke'de hac mevsiminde herkes zaten hacı olmaya gidiyor oraya. Ya da oranın insanı. Anlıyor musunuz dostlar? Ne kadar sıkıntılı bir bakış açısı. Güvenemiyorsunuz. Güvenemiyorsunuz. Eşinizle kızınızı memlekete, köye tek başına yollar mısınız? Hanım bizim kızı al, otobüse bin, uçağa bin, köye gidin. Eğer köydeki insanlara güvenmiyorsanız yollamazsınız. Ya bizim köylülerin ne yapacağı belli olmaz. Siz yalnız gitmeyin. Ama köylüne güveniyorsan yollarsın değil mi? Bunlar neresi olursa olsun yollamayan zihniyet. Yani Mekke'ye yollamayan adam başka yere yollar mı? Zaten en sağlam olması gereken yer Mekke. Mekke'ye tek başına yollamayan başka bir beldeye zaten yollamaz. Konu kapandı. Bakın tek değil, grup halinde Hanifi olarak gitmeleri yasak. Bu arada dostlar bilginiz olsun, Hanbeli olarak da yasak. Hanefi ve Hanbeli gidemez diyor. Şafi ve Maliki gidebilir diyor. Ne kadar ilginç değil mi? Bakın kendisi söylesin. İkisini söyle, ikisini de ben biliyorum.
De yok.
Şafii mezhebinde umre vacip.
Hı hı.
Vacip olduğu için farz ve vacip için hac ve umre de onlarda vacip.
Hı hı.
Bizde vacip değil. Dolayısıyla bir kere tabii. Hac da bir kere, umre de bir kere vacip yani.
Bir kere.
Ee, Şafii mezhebi hatırladığım kadarıyla yani farz hac için ve vacip umre zaten onlar da vacip.
Hı hı.
O niyetle e, böyle güvenilir bir kadın kafilesiyle gitmesine müsaade ediyor.
Zorla söylüyor. Yani mecbur, söylemeye mecbur ya. Böyle ıkına sıkına zorla söylüyor. Zorla söylüyor.
Yani o kadar rahatsız ki, yani Şafii'nin verdiği hükümden o kadar rahatsız, böyle istemeye istemeye söylüyor. Dostlar, Şafi ve Maliki mezhebinde kadınlar grup olarak hacca da ümreye de gidebilir. Hanifi ve Hanbeli mezheplerinde gidemezler. Şimdi biz aklı başında insanlara soruyoruz. Ya dördü de hak. Dördü de hak. İkisi gidemez diyor, ikisi gider diyor. Peki bizim Hanifi ablalarımız Şafi mezhebine geçse ne olur? Olmaz mı? Eğer gitmek isteyen varsa uydum Şafi'ye desin gitsin. Bu kadar basit. Şu anda bütün Şafi mezhebine bağlı erkekler havaalanında Hanifi oluyor. Neden? Sebebi kendi mezhebi. Ne diyor mezhebi? Eşim bile değse abdest bozulur. E orada zaten iki yüz üç yüz bin kişi birbirini eziyor. İzdiham var. Ne olacak? Uydum Hanifi'ye. Şimdi Hanifi'ye geçmek bu kadar kolay ise, Şafi'ye geçmek bu kadar basit ise, sadece söylemek yetiyor ise, Hanifi mezhebinde kadınlar toplu halde Ümreye, hacca gidemez demenize ne gerek var? Samimi olsalar şöyle cümleyi kurmaları lazım. Kadın eğer hacca gitmek istiyorsa, ümreye gitmek istiyorsa ama yanında herhangi bir erkek yoksa Şafi mezhebine geçsin, haccını, ümresini yapsın demesi lazım. Ama hayır, bunlar fanatik Hanefi. Diyor ki Hanefi ise gidemez. E kardeşim bir karar verin ya. Mezhep değişikliği var mı yok mu? Mezhep değiştirmek var mı yok mu? E var. E varsa kadın ümreye gitmek istiyor. Sen niye gidemezsin diyorsun ya? Sen niye gidemezsin diyorsun? Hatırlatsana mezhep değiştirebileceğini. Hani mezhepler kolaylıktı ya. Mezhepler kolaylıktı. Bunlar işine geldiği yerde mezhebi kolaylık olarak ne kadar güzel veriyorlar. Öyle değil mi? Örneğin namaz, cenaze namazı kılacaksın. Meftanın kadın mı erkek mi olduğunu bilmiyorsun. Hemen Hanbeli mezhebine niyet et. Ya da Şafi mezhebine niyet et. Hanefi iken olmaz. Hemen çabuk çabuk. Mezhep kolaylıktır. E tamam, kadın ümreye gidecek. E müsaadenizle Şafi'ye geçsin. Niçin söylemiyorsunuz?
Bakın devamını dinleyin. Ne kadar net konuşuyor. Hanefi ise gidemez, Şafii ise bir kere gider diyor.
E, Hanefi kadınların bunları taklit etmesini, e, taklit ederek gitmesini tavsiye etmiyoruz.
Gördünüz mü bakın. Taklit ederek gitmesini tavsiye etmiyoruz diyor. Niye? Haram mı?
Allah Teala onu mesul etmeyecektir.
Bakın Allah mesul tutmayacakmış. İddiaya bakın. Allah yerine konuşuyor. Hac Allah'ın kulu üzerindeki hakkıdır. Ayet. Peki siz hac ayeti olduğu halde Bakara suresinde geçer. Allah haccı söylüyor. Ve sen diyorsun ki Allah sana sormaz. Niye? Niye sormuyor?
Ona niye hac yapmadın, ömre yapmadın diye sormayacaktır.
Niye? Allah demiyor mu Şafii'yi niye geçip de haccını niye yapmadın? Niye Şafii olup hacca gelmedin demeyecek mi?
O hac ömre parasını sadaka fakirlere verse daha faziletli olacaktır.
Tabii. E, Lale Gül F M'i versin. Semerkant'tan dergi alsın. Olur değil mi? Ya da neydi o? Hmm, e, Vuslat. E, Vuslat Derneği'nden arsa satışı devam ediyor külliye. Metresi bin liraydı. Bir metrekaresi bin liraydı. Bundan sekiz sene önce. sekiz yıl önce metrekaresi bin liraydı. Şu anda kaç para bilmiyorum. Ne güzel ya. Diyor ki Ümre'ye gitmesin diyor. Parayı diyor bize versin diyor. Harcasın diyor bir yere. Yeter ki gitmesin ya.
Ve mahremi olmadığı için konuşuyor.
Hı hı.
Ee, kendisi evinde ibadetle meşgul olsa o hacdan, umreden binlerce, milyarlarca kat eftal olacaktır. Resulullah sallallahu
Haşa. Bakın ne diyor. Evinde ibadet yapsın diyor. Hac ve ümreden diyor milyarlarca kat daha sevaptır diyor. Milyarlarca kat. Ya milyarlarca kat daha sevap olduğunu söylüyor. Niye evinde ibadet yapsın? Parayı da hayır işlerinde kullansın. Yeter ki yanında bir erkek olmadan kadınlar bir araya gelip sakın ha gitmesin. Sakın ha. Ya bu kadar mı korkuyorsunuz Mekke'deki, Medine'deki erkeklerden ya? Ya kardeşim İstanbul'dan uçağa biniyor. Hristiyanın, Yahudinin girmesinin yasak olduğu Mekke'ye iniyor. Ya da Medine'ye iniyor. Uçak Mekke ya da Medine. Orada Hristiyan yok. Orada Yahudi yok. Neden bu kadar çok çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz? E, tabii e, şeye yani oradaki Vahhabiler tehlikeli değil mi? Ne kadar güzel. Ama tabii söyleyen yok, anlatan yok.
aleyhi ve sellem ondan daha çok razı olacaktır. Ee, onun için mahremi bulamayan, e, mahremi olmayan kadınlar
Bu niyetli olsun.
Hı.
Hanefi mezhebinden e, o taklitten gitmesinler.
Tamam.
Ama birisi ben o niyetle taklit ediyorum, işte böyle bir kafile gidiyorum bilmem derse ona da tabii sen şimdi E, haramdır, şudur budur.
Hadi. Hadi.
Şimdi mezhepler arasında ihtilafa girince bir konu.
Hadi. Hadi.
Evet hocam.
Ama Şafii'de de Umre'de bir kere ha.
Ya adam var ya, şeye hakikaten nasıl bir sıkıntı çekiyor bu adamlar ya. Bu nasıl bir terlemek ya. Adamın ağzından mezhep değişikliğini alamıyorsun. Mezhep değiştirmenin normal olduğunu ağzından alamıyorsun adamın. Söyleyemiyor. Söyleyemiyor. Niye Şafii'yi taklit edemiyor? Neden? Şafii hak değil mi? Dört hak mezhepten biri değil mi? Şafii ve Maliki kadın tek başına hacca ve ümreye gidebilir der. Hanefi ve Hanbeli mezhebi kadınlar grup halinde bile olsa hacca ve ümreye gidemezler dostlar. Bilginiz olsun. Bunları niye anlatıyoruz? Eğer daha halen ısrar ile bir mezhebiniz varsa İslam harici bir dininiz var demektir. Çünkü her mezhebin haramları, helalleri, farzları, vacipleri ve sünnetleri farklıdır. Farzı yalnız Allah koyar. Sizin Allah'ın yanında ortaklarınız var demektir. Eğer bir mezhebiniz varsa. Resulün de bir mezhebi yoktu. Mezhep olarak size Kur'an yeter. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.